Sayın konuklar, şimdi de Çeşme'mizin ilk kadın belediye başkanı Lal Denizli'yi sahneye davet ediyoruz.
Hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır, uzun zamandır bağırarak miting konuşmaları yapıyorum. Ee, bugün daha duygusalım, onu söyleyeyim. Çünkü e, zor bir yoldan geldik. Sürekli e, belli spekülasyonlarla uğraşmak durumunda kaldığımız, sürekli kendimizi e, asılsız iddiaları açıklamaya çalışırken bulduğumuz, aslında e, çok rahat geçirmemiz gereken sahayı e, her adımda daha e, zorlaştıran unsurlarla e, uğraşarak kaldık. Birçok iftira atıldı bu süreçte bana. Fakat işte milletin vicdanı başka bir şeydir. Ben her zaman e, birçok söylenen şey işte sosyal medyadan cevap ver, gittiğinde cevap ver, hemen söyle buna cevap ver dediler. Hiçbir zaman bunu tercih etmedim. Çünkü bir böyle bir tarzım yok. Ee, insanlara projelerini, icraatlarını, yapmak istediklerini anlattığın zaman zaten başarıya ulaşırsın. Ee, ben bütün süreçte tek bir şeye dikkat ettim. Ee, daima dürüst olmaya. Yani yapamayacağım hiçbir şeyin sözünü vermedim. Yapamayacağımız hiçbir şeyi takiye olsun diye e, sadece söylemiş olmak için, sadece o an bize bunu soran, bununla ilgili yanımıza gelen halkımızı Kandırmamak ve onlara daima dürüst olmak için bir siyaset ördüm. Ee, ve bundan da hiç pişman olmadım. Sonucunda da ittifaksız olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni yine birinci parti yaptık Çeşme'de ve e, bu daha büyük bir gurur. Çünkü bugün seçim çalışmamız, seçim gecesi sonuçları beklerken önümde genel merkezimizin sistemi açıktı. Ve geliyorlar bana işte Çeşme'de fark bin oldu, süper, iki bin oldu, süper, üç bin oldu, böyle heyecanlıyız. Ben böyleyim. E, üç binden sonra böyle bakıyorum, Manisa'ya giriyorum, Allah Allah. Denizli'ye giriyorum, ne oluyor? Uşak'a giriyorum, neler oluyor? Büyük şehri sayıyorum, olacak iş değil, ne oluyor falan derken bir noktada kendi seçimimden koptum. <laughs> Böyle bir şey yaşandı. Geliyorlar böyle üç bin beş yüz yaptık fark. Tamam ama Denizli geliyor <laughs> falan diye bir hale büründüm. Çünkü gerçekten buna çok inanıyorum. Ee, başarılar yalnızca bizim aldığımız başarılar değildi. Yani en basit şöyle söyleyeyim. Ee, Çeşme'yi kazanmış olsaydık müthiş olurdu ama İzmir'i almasaydık e, buruk olurduk, çok buruk olurduk. Ee, İzmir'i aldık, İstanbul'u almasaydık çok buruk olurduk. İşte İstanbul'u aldık ama Ankara'yı böyle fark atarak almamış olsaydık buruk olurduk derken işte büyük şehir sayımız katlandı. Ee, şehirlerimiz yani rekor kırdık. İlçelere bakıyoruz yine aynı şekilde. Yanından dahi geçemez, o sınırı geçmemiştir denilen her yerde bugün Türkiye haritasını kıpkırmızı gördük ve bu hepimizin başarısı. Şöyle düşünmeyin, biz orada çalışmadık değil. Burada yaptığımız çalışmalar işte teknoloji çağının önemi budur. Bizim burada yaptığımız çalışmaları e, Adıyaman'daki insanlar da izliyor. İşte İzmir'de olan bir çalışmayı Uşak'taki insanlar da izliyor. Aslında bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin topyekün şekilde e, bu dönem verdiği mücadelenin, her ilde ve ilçede verdiği mücadelenin eseridir. Bu nedenle ben, benimle yol yürüyen, bugün burada olan e, ve bizimle bu süreçte ter döken, emek veren hepinize teşekkür ediyorum. En büyük alkışı siz hak ediyorsunuz.
Çeşme'yi güzel bir dönem bekliyor dedim. Çeşme'yi neden güzel bir dönem bekliyor? Bir, çünkü ilk kadın belediye başkanı olduk ve ilk kadın belediye başkanı olmanın sonuna kadar hakkını vermemiz lazım. Ne diyorum ben? İşte örgütlü mücadelenin aldığı sonuç önemli derken kadın olarak, ilk kadın belediye başkanı olarak ve genç bir kadın belediye başkanı olarak üzerime düşen sorumluluklarla katlandı. Niçin? Çünkü biliyorum ki gözler buranın üstünde olacak. Neden? Çeşme çünkü e, Türkiye'nin dünyaya açılan kapısı, Türkiye'de e, birinci turizm noktalarından biri, aynı zamanda da uluslararası bilinirliliği olan bir bölge. Birinci sebep bu. İkinci sebep işte kadın, genç dediler, yapabilecek mi, yapamayacak mıdan ötürü önümüzde olacak. Bu sorumluluğum niye çok büyük? Çünkü bugün yapacağım her bir iyi hamle yarın, bundan dört sene sonra, beş sene sonra e, o gün benim yaşımda olacak bir sürü genç kadının önünü açacak ve demelerini istiyorum ki bundan beş sene sonra otuz yaşında bir genç kadın belediye başkanı gidip Cumhuriyet Halk Partisi'ne başvurduğunda şunu desin: Çeşme başardı, ben de başarabilirim desin istiyorum. O nedenle attığımız her adımı buna göre atmamız lazım. Neden duygusalım? Çünkü bir süre için sanırım e, altı oku çıkartmak zorunda kalacağım. O yüzden çok heyecanlıyım. Mektubumu okudunuz mu bilmiyorum. O mektubu e, sabaha karşı altıda yazdım. Başta kendime yazdığım bir mektuptu. Çünkü e, çok çok mücadele ettim. Mücadele içerisinde e, sevdiğim insanları kaybettim. E, bana hep şey dendi: aman Türkiye'yi sen mi değiştireceksin? İşte dünyayı sen mi kurtaracaksın? İşin gücün mü yok? Niye bunları kovalıyorsun? Türkiye'de ne yaparsan yap, düzen değişmez dedi. E, iki bin dokuz yerel seçiminde başladım çalışmaya. Mağlup geldik. iki bin on referandumunu kaybettik. iki bin on birde tarihi bir e, sonuç çıktı. AK Parti yüzde kırk dokuz nokta sekiz aldı. yüzde elli aldı sadece parti olarak. E, ve ben ertesi gün ilçede daha çok çalışmak, daha çok ne yapabilirim diye bekledim. iki bin on üçte e, hepimizin onurlu mücadelesi Gezi direnişi oldu. iki bin on dörtte yerel seçim oldu, kaybettik İstanbul'da. Sonra Cumhurbaşkanlığı oldu, kaybettik. iki bin on beşte Kazanmadık ama kaybettirdik. Sonra tekrar e, bir sürü katliam yaşandı o arada. İkinci seçim tekrarlandı iki bin on beşte. Onu kaybettik. iki bin on altıda zaten ülke olarak e, maalesef e, bir darbe girişimi yaşadık. E, insanlarımızı yitirdik orada. Sonra derken tekrar bir referandum, sonra tekrar bir cumhurbaşkanlığı ve genel seçim. E, ben her hepsinde bir öncekinden daha şevkle çalıştım. Çünkü e, Atatürk'ün çok güzel bir sözü vardır. Bir kurtarıcı beklemeyin der. Her biriniz kurtarıcısınız. O nedenle kurtarıcı beklemeyin. Ben bunu hiç unutmadım. Ve derken iki bin on dokuzda bir şeyler değişmeye başladı. iki bin on dokuzda e, önce İstanbul, Ankara zaferini aldık. İstanbul'da bir değil üç ay arayla iki kere seçim kazandık. Daha çok çalışmaya başladık. Sonra e, genel merkez sürecim başladı. Daha da çok çalıştım. Seçim olmayan bir dönemde daha çok bu sefer düşünsel, fikirsel olarak ne yapabileceğimizi ortaya koyduk. Ve iki bin yirmi üç derken iki bin yirmi dört. Herkesin iki bin yirmi üçten ötürü umutsuz, bir şeylerin değişeceğine olan inancının yeni yeniden kaybolduğu bir dönemde bir anda e, Kasım ayında başlattığımız, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel önceliğinde başlattığımız değişim rüzgarı tüm Türkiye'yi sardı ve ben buna çok emindim. Çok çok emindim. Ve diyordum her yerde, Türkiye'de de bir şeyler değişecek diyordum ve değişti. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti oldu. O nedenle üzerimize o nedenle üzerimize düşen görev artık daha da önemli. Daha çok çalışacağımız bir döneme girdik. Yani biz kazandık, artık halk bizi, bizi destekliyor değil. Biz kazandık dediğimiz andaki sorumluluğumuz artık ona katlandı. Yapacağımız her şeyi gelecek nesillerimiz için, gençlerimiz için, çocuklarımız için yapmak zorundayız. Artık tarihi bir sorumluluğumuz var. Bu tarihi sorumluluğu üstlenip ona layık olacak şekilde çalışma yapacağız ve Çeşme'de bir dönüşüm başlatacağız.
Bu dönüşüm İzmir'e yansıyacak. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımızla zaten son derece uyumlu bir bakış açımız ve vizyonumuz var. Ve bunu maksimumda Türkiye'nin geneline göstereceğiz. Diyeceğiz ki Çeşme'de bu model var. Çeşme'deki model partimizi temsil eden modeldir zaten. Bu nedenle işte halk buluşmaları, katılımcı demokrasi vurgumuz, kent konseylerimiz, sosyal konutlarımız, gençlik merkezimiz, sağlık, bütünleşik sağlık merkezimiz, sahillerimizin temiz kalması, ranta karşı durmak. Bunlar konuştuğumuz her şey bir tabela, bir proje göstermelik projeler değil. Bunlar hayata geçirmekle artık zaten yükümlüydük, artık tarihi sorumluluğu olan yükümlülükler. Bu nedenle demin böyle belediye meclis üyelerime bakarken böyle gururla baktım. Gerçekten her biri toplumun çok sevdiği, çok kıymetli, kendi alanlarında uzman insanlar ve böyle onları gördükçe de kendimi güçlü hissediyorum. Sadece onları gördükçe değil, İşte bugün belediye meclisimizde yer almayan ama bizimle ter döken, sokaklarda bizim için koşturan bütün insanlarımızla gördükçe gururlanıyorum. Çünkü biliyorum ki Çeşme'yi birlikte yönetme arzumuz bizleri her an gelip bizimle paylaşacağınız fikirleriniz, komisyonlarımızda yer alıp paylaşacağınız fikirleriniz, kent konseylerine gelip bize aktaracağınız fikirleriniz ve projelerinizle biz daha güçlü bir ekip olacağız. Azalarak değil, çoğalarak devam etmemiz gerekiyor. Ee, bugün artık Çeşme için güzel bir dönemin başlangıcı olacak. Ben bugün e, mazbatamı aldım. E, sonrasında da belediyemizde devir teslim törenimiz olacak. Tebrikleri kabul edeceğim. Ardından saat on beş otuzda da İzmir'de büyük lider, değişimin öncüsü Özgür Özel'e karşılamaya gideceğim. Değişimin koşulsuz şartsız öncüsü. Ama e, ve ona hepinizin selamlarını ileteceğim. Çünkü Çeşme'yi o da çok bekledi. Çok e, çok laf yedi benim yüzümden. Yani onu söyleyeyim. Çok fazla sosyal medyada e, laf yedi ve dedi ki ben güveniyorum. Onun yapabileceklerine güveniyorum dedi. O yüzden e, bu kadar ortaya özveri koyduğu için, her anda arkamda durduğu için, emeğimi unutmayıp ki çünkü bu arada yaşanıyor maalesef. Verilen emekleri görmezden gelebiliyoruz. Sayın Genel Başkanıma bunca yıllık mücadelemi yok saymadığı ve arkamda durduğu için çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Ve son olarak aileme teşekkür ediyorum. Ee, sizlere teşekkür ediyorum. Ama en büyük teşekkürü bugün burada olmamıza sebep olan ve olmasaydı asla olmazdık dediğimiz Mustafa Kemal Atatürk'e teşekkür ediyorum. Ve diyorum, açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim.
Çeşme Belediye Başkanımız Lal Denizli'ye konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz ve şimdi toplu bir fotoğraf vermek için az önce sahneye davet ettiğimiz üyelerimizi, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Sait Kavasoğulları sahneye davet ediyoruz.
Meclis üyelerimizi alalım buraya doğru.
Meclis üyelerimizi tekrar fotoğraf için sahneye davet ediyoruz değerli konuklar.